Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda sizlerle memurların iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yıllarında alabileceği zam oranlarını konuşacağız. Ağustos ayında yapılacak toplu sözleşme görüşmeleri yaklaşırken akıllardaki en büyük soru şudur. Memura ne kadar zam yapılacak? iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş dönemindeki oranlar devam eder mi? Artacak mı? Azalacak mı? Geçmiş yıllar bize ne söylüyor? Tüm bu sorulara hem geçmiş verilerle hem de güncel ekonomik gelişmeler ışığında yanıt arayacağız. Öncelikle son on yıla bir göz atalım. Hangi yıllarda ne kadar zam verilmiş, nasıl bir eğilim oluşmuş birlikte inceleyelim. Ekranda gördüğünüz gibi iki bin yirmi dört yılına kadar zam oranları oldukça sınırlıydı. Ancak iki bin yirmi üçte yüksek enflasyonun da etkisiyle birlikte toplu sözleşmeye eklenen enflasyon farkları maaşları ciddi şekilde yükseltti. Örneğin iki bin yirmi üç yılında memurların yıl genelindeki toplam artışı yüzde seksene yaklaşmıştı. Şimdi gözler iki bin yirmi beş Ağustos ayında yapılacak olan sekizinci dönem toplu sözleşme görüşmelerinde. Bu görüşmelerde iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yıllarına ait toplu sözleşme zammı, sosyal haklar, mali iyileştirmeler ve hizmet kollarına özel düzenlemeler tek tek masaya yatırılacak. Bu görüşmeler her iki yılda bir yapılıyor ve kamu görevlilerini doğrudan ilgilendiriyor. Yetkili sendika yine Memur Sen olacak ve taleplerini Temmuz sonuna kadar kamuoyuyla paylaşacak. Şimdi gelelim en çok merak edilen soruya. Peki iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedide zam oranları ne olacak? Ekonomik göstergelere, bütçe sunumlara, enflasyon tahminlerine ve geçmiş zam eğilimlerine bakarak şöyle bir öngörüde bulunabiliriz. Ekranda gördüğünüz şekilde bu oranlara yine enflasyon farkları da eklenecek. Yani yıl sonunda memurların toplam artışı yüzde otuz ila yüzde elli arasında değişebilir. Rakamlarımız sizce çok mu iyimser oldu? Hadi gelin neden böyle bir tablo beklediğimizi açıklayalım. Bu zam oranları bazı kritik faktörlere bağlı olacak. İlk olarak enflasyonun gidişatı. Enflasyon oranı memur maaşlarını doğrudan etkileyen en kritik unsurlardan birisidir. Çünkü toplu sözleşme ile belirlenen zam oranları gerçekleşen enflasyon altında kalırsa memura enflasyon farkı ödeniyor. Örneğin iki bin yirmi üç yılında memura yüzde sekiz zam verildi. Ancak enflasyon ise yüzde elliyi geçtiği için yıl sonunda ciddi bir fark yansıtıldı. Dolayısıyla iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi döneminde TÜİK'in enflasyon verileri ve piyasa beklentileri oldukça önemli olacak. Kamu harcamaları, vergi gelirleri, bütçe açığı gibi durumlar vardır. Hükümet bu dengeyi mutlaka korumak zorunda. Eğer mali bir disiplin hedeflenirse memura verilecek zam oranlarında sınırlayıcı bir tutum olabilir. Özellikle kamuda tasarruf söylemleri arttığından dolayı memur maaşları için kısıtlı zam mesajı da verilmiş olur.
Türkiye'de beş milyonun üzerinde kamu çalışanı var. Bu büyük bir yük anlamına gelmektedir. Zammın yüzde bir artması bile bütçeye milyarlarca liralık ek yük demektir. Dolayısıyla Hazine ve Maliye Bakanlığı bu yükü taşımak istemezse zam pazarlığında direnç gösterebilir. Bu madde oldukça önemli. iki bin yirmi sekiz yılında Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Yani iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi dönemi seçim öncesi için son hazırlık sürecidir. Hükümetin kamuoyuna mesaj vermek istediği, özellikle memur ve emekli gibi geniş kesimleri etkilemek istediği dönemlerde ek zamlar, seyyanen ödemeler, sosyal hak iyileştirmeleri daha sık gündeme gelmektedir. Örneğin iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde memurlara seyyanen sekiz bin yetmiş yedi lira zam verildi. Emekli maaşları yükseltildi, üç bin altı yüz ek gösterge gibi yapısal reformlar hızlandı. Yani iki bin yirmi yedinin ikinci yarısında yapılacak zam oranı sadece ekonomik değil, siyasi bir karar da olabilir. Yetkili konfederasyon olan Memur Sen, kamuoyuna etkili taleplerle çıkarsa bu süreci yönlendirebilir. Ancak eğer talepleriniz yetersiz kalırsa ya da hükümet tarafından ciddiye alınmazsa memurun alacağı zam da beklentinin altında kalabilir. Bu yüzden Ağustos iki bin yirmi beşte başlayacak görüşmeler öncesinde sendikaların nasıl bir strateji izleyeceği oldukça kritik olacak. Memur maaşlarıyla doğrudan bağlantılı olmasa da kamu işçilerine yapılacak zamlar toplu sözleşme sürecinde referans olarak alınabilmektedir. iki bin yirmi beş yılı içinde Türk İş ve Hak İş gibi konfederasyonların öncülüğünde yapılacak olan kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü özellikle taban ücret, refah payı ve sosyal haklar açısından memurların beklentilerini şekillendirebilir. Eğer kamu işçilerine yüzde otuz ila yüzde kırk bandında zam, net taban ücret uygulaması, ek ödeme veya ikramiye artışı verilirse bu durum memur tarafında da biz neden daha az alıyoruz şeklinde bir baskıya dönüşebilir. Dolayısıyla memur toplu sözleşmesinin sonu kamu işçilerine verilen haklardan bağımsız bir şekilde düşünülemez. Bu faktörlerin hepsi toplu sözleşme sürecini şekillendirecek. Peki sizce iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi dönemi için yeterli bir artış olur mu? Yorumlar kısmında mutlaka düşüncelerinizi belirtin. Sizlerin görüşleri memurların sesini daha gür duyurması için oldukça önemli. Bu tarz bilgilendirici videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizleri takipte kalın.